Katı maddelerin kütlesi, hacmi ve şekli belirlidir. Katı maddelerin şekil değiştirebilmesi için dışarıdan bir kuvvet uygulanması gerekir. Şekilde kaleme bir kuvvet uyguladığımızda kalem bir direnç gösterir. Cisimlerin uygulanan kuvvete karşı göstermiş oldukları dirence dayanıklılık denir. Cisimlere uygulanan kuvvet dayanıklılıktan küçükse cismin şeklinde kalıcı veya geçici bir takım değişiklikler olur. Eğer uygulanan kuvvet dayanıklılıktan büyükse cisim kırılır. Tahta bir kalemi kırmak için uyguladığımız kuvvetle demir bir kalemi kırmak için uyguladığımız kuvvet aynı değildir. Bu bize dayanıklılığın maddeden maddeye değiştiğini, yani maddeler için ayırt edici bir özellik olduğunu gösterir. Dayanıklılık maddenin kesit alanına bağlıdır. İnce bir odun parçasını elimizde çok rahat kırabildiğimiz halde kalın bir kalası elimizle kıramayız. Yüzey alan arttığında dayanıklılık da artar. Dayanıklılık mukavemet olarak da bilinir. Mukavemet yük etkisi altında cisimlerin gerilme ve şekil değiştirme durumlarının incelendiği uygulamalı mekaniğin bir dalıdır. Dayanıklılık birçok mühendislik dalının temel konularındandır. İnşaat, makine, gemi inşaatı ve havacılık mühendisliği gibi alanlarda yaygın olarak kullanılır. Bina kolonlarının, uçak kanatlarının ve makine dişlilerinin maruz kalacakları kuvvetlere dayanabilecek şekilde tasarlanmaları çok önemlidir. Dayanıklılık genel olarak gerilme, burulma, kırılma, basit eğilim, enine yükleme, gerilme ve şekil değiştirme, kiriş ve mil tasarımı, kolon ve kolon tasarımı gibi birçok konuyu inceler. Dayanıklılıkta temel amaç, cisimlerin yük taşıma kapasitelerinin dayanım, rijitlik ve stabilite bakımlarından araştırılmasıdır. Bir cismin dayanıklılığı, cismin şekil ve boyutuna, kuvvetin uygulama hızına, gerilme yığılmasının şiddetine ve sıcaklığa bağlıdır.
Bir insan kendi ağırlığının sıfır virgül seksen altı katını kaldırabilirken, atlarsa yalnızca kendi ağırlıklarının yarısı kadarını kaldırabilirler. Karıncalarsa kendi ağırlıklarının elli iki katını kaldırabilirler. İnsanı yük kaldırma bakımından karıncayla kıyaslarsak, bir insanın dört bin beş yüz kilogramlık bir ağırlığı kaldırması gerekir. Dünyanın en iyi haltercisi olarak gösterilen Naim Süleymanoğlu en fazla kendi ağırlığının üç katını kaldırabilmektedir. Hamam böcekleri vücutlarının elli katı uzunluğundaki bir mesafeyi birkaç saniyede koşarlar. Bu yaklaşık otuz santimetre demektir. Bir koşucunun hamam böceğiyle yarışabilmesi için bir saniyede doksan bir metre koşması gerekir. Atletizmde en hızlı koşucunun yüz metre mesafeyi dokuz nokta altmış dokuz saniyede koştuğunu düşünürsek aradaki farkı daha iyi anlarız. Büyümeyle ilgili olan genleri kontrol edip üzerinde oynama şansımız olsaydı, filmlerden seyrettiğimiz dev goril King Kong gerçek olabilir miydi?
Bu ve benzeri soruların cevabını fizik derslerinde yaygın olarak kullandığımız boyut analizi ve mantık yürütmeyle bulabiliriz. Herhangi bir üç boyutlu cisim için karakteristik uzunluk L ise cismin alanı L kare ile hacmi de L küple orantılıdır. Alanın hacmi oranı bir bölü L'dir. Bu bize büyük canlılarda yüzey alanın hacme oranının küçük, küçük canlılardaysa büyük olduğunu gösterir. Bir filin kulaklarının neden o kadar büyük olduğunu hiç merak ettiniz mi? Canlılarda ısı üretimi canlıların hacimleriyle orantılıdır. Isının dış ortama verilmesi ise yüzey alanlarına bağlıdır. Eğer filin kulakları o kadar büyük olmasaydı, ürettiği fazla ısıyı dış ortama aktaramazdı, kendi ısısıyla pişerdi. Küçük canlılarda ısı kaybı çok olduğu için metabolizmanın çok hızlı çalışması gerekir. Farenin metabolizma hızı filinkine göre çok çok büyüktür. Bu da tükettiği besinlerin miktarına yansır. Fareler vücut ağırlıklarının yüzde yirmi beşi ila yüzde ellisi kadar yerken, minik bir kuş olan arı kuşu ağırlığından daha fazla yem yemek zorundadır. Benzer bir mantık yürütme canlıların dayanıklılığı hususunda yapılabilir. Ayakları üzerinde yürüyen bir canlının vücut ağırlığını destekleyen bacaklar bir çubuk olarak düşünülebilir. Bacakların dayanıklılığı kesit alanları L kare ile orantılıyken ağırlığı da hacmi olan L küple orantılıdır. Başka bir deyişle dayanıklılık bir bölü L ile orantılıdır. Canlının karakteristik uzunluğu L arttıkça dayanıklılık oranı azalacaktır. Yani aynı dayanıklılığı sağlamak için normalden daha kalın bacak kemiklerine ve daha fazla kasa ihtiyaç olacaktır. Bu nedenle bir fareyi orantılı şekilde filin büyüklüğüne kadar ulaştırmış olsanız bile bu garip canlı muhtemelen yetersiz kaslardan dolayı hareket edemeyecek veya hareket sırasında bacakları kırılacaktır. Bilim ve mantık çerçevesinden olaya baktığımızda bu tür canlıların var olması olası görünmemektedir. Canlılardaki büyüme oranları insan eliyle yapılmış mühendislik tasarımlarında olduğu gibi sabit olmayıp büyümenin her safhasında değişim gösteren dinamik bir süreçtir.